Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir ürün tanıtımıyla birlikteyiz. Bugün ki ürünümüz Tefal'in H V sekiz Pro dokuz parçasının bir arada olduğu paslanmaz çelik iki bin iki yüz watt kıyma makinesi. Gelin hep birlikte yakından bu ürünümüzü inceleyelim. Kutu tasarımında bizleri Made in France, Fransız logosu, diğer modellere H V dört ve H beşe karşı baktığımızda yüzde otuz daha fazla performans, iki bin iki yüz watt up to dört buçuk kilo. Bu ne anlama geliyor? Bir dakikada dört buçuk kiloluk kıymayı kendisi presleyip hazır hale getiriyor. Paslanmaz çelik gövdeden bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi burada makinemiz, cihazımız sadece şu kadar bir yer kaplamakta. Buna ek olarak kıyma tasımız, kıyma topumuz ve diğer aparatlar ekleniyor. Şimdi şurada göstermek istediğim parçaların kolaylığı. Şurada görmüş olduğunuz bu parçalar pik dökümden üretilmiştir. Yani bu ürün uzun ömür size garanti sunar. Herhangi bir makinede yanma, takılma veya kemikli etleri, e, yoğurmama, çırpmama veya, e, bilememe durumu ortadan kalkar. Parçalarına bakacak olursak da üç farklı parçamız bizi karşılıyor. Hamburger, sucuk ve diğer, e, yiyecek ve gıdalarınızı yoğurmaya yarıyor. Aynı zamanda rende olarak da kullanabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çift farklı rendemiz ve jülyen rendemiz de mevcut. Aynı zamanda farklı bir rende sistemi de bu modelde bizleri karşılıyor. Tasıyla birlikte görmüş olduğunuz gibi Kurban Bayramı öncesinde Tefal H V sekiz Pro kıyma makinesi mağazamızda yerini aldı. Avantajlı fiyat ve uygun elden taksit seçenekleriyle sizleri Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına bekliyoruz.